Herkese selamlar, herkese merhabalar. Çok soğuk. Hava bayağı soğuk. Of. Şu an saatim 8:50 olsa gerek. 9:20'de dersim başlayacak. O yüzden hemen üniversiteye geçmem lazım. Bir şey diyeyim mi? Hava çok soğuk. Bayağı soğuk. Oğlum niye bu kadar soğuk lan? Daha dün tişörtle geziyorduk. Neyse. Ağlamayalım. Hava soğuk dediğim gibi. Şimdi üniversiteye gidiyorum. Hangi derslerim var söyleyeyim. Dün çizdiğim teknik resim dersim var. Yani ödevini çizdiğim teknik resim dersim var. Bir de makine malzemeleri dersim var. Oo. Lan titriyorum, şaka maka var ya, titriyorum ya. Şöyle yolumuzu kontrol edip yola atladık bir anda. O zaman hemen üniversiteye uçalım. Evet, şu an atölyedeyiz. Şöyle göstereyim ortamı. Bu ikisi fotoğraf falan çekiniyor. Bu kendi halinde takılıyor. Traktör var. O şekil şurayı göstereceğim bir saniye. Böyle. Ha, güneş panelimiz var. Güneş panelleri. Neyse. Bu kadar. Biraz da kendimi göstereyim. Evet. Bunlar neymiş? Bunlar da parçalar. Şöyle göstereyim. Bu ışık açısı iyi ya.
Çek kardeşim çek. Suyun ayarlarıyla oynayacağız.
Bak bak bak, bu da yuvarlağı çizmeyi başarıyor ha. Pergeli kullanmayı öğrenmiş. Atacağım ha bu videoyu.
Ver kardeşim benim çek. Çek kardeşim benim çek.
Evet, tekrardan kameranın karşısına geçtim. Selamlar, merhabalar. Arkadaşlar neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum önce. Sabah klasik üniversiteye gittim, derslere girdim. Beynim eridi biraz, yoruldum, öldüm, bittim. <laughs> Ama verimli geçti mi? Verimli geçti bence, güzeldi. Yani dünkü yaptığım ödevi teslim ettim. Altına adımı, soyadım vesaire falan filan yazdım. Bunları boş verin zaten. Eve geldikten sonra ne yaptığımdan bahsedeyim. Önce bir güzel karnımı doyurdum. Sonra oturdum ve ne mi yaptım? TYT matematik çalıştım. Neden biliyor musunuz? Matematik dersimizdeki konular neler sayıyorum, hazır mısınız? Evet, buraya yazdım ve benim olmadığım hafta işlenen konular var. Ya 6 haftada bu kadar konuyu nasıl işledi hoca şu an ben onu düşünüyorum. Birinci dereceden denklemler, ikinci dereceden denklemler, köklü sayılar, üslü sayılar, mutlak değer, logaritma ve benim bilmediğim şeyler de var. Yani tamam, bunların hepsi TYT'den bildiğim şeyler, amenna tamam ama şimdi üniversitede farklı sorular geliyor. Hani bu test kitabındakinden daha zor sorular da gelebilir. Hocanın dediğine göre daha kolay sorular da gelebilir. Hani ne çözelim ne çalışalım dediğimiz zaman üniversiteye hazırlanıyorken kullandığınız test kitaplarındaki soruları vesaire çözebilirsiniz demişti. Bu da benim işime yaradı gerçekten. Hem ben zaten bir yandan hazırlanmaya devam ediyorum. Yani oturdum TYT matematik çözdüm. Bayağı bir orijinalle bakıştım ama olsun, bayağıdır çözmediğim için biraz afalladım ama olsun, iyi. Sıkıntı yok. Logaritmaya da çalışacağım biraz. Daha sınava bir haftadan fazla var ama işimi garantiye almak istiyorum. Soruları çözüp yani sınavda geçer notun üstünde olmak istiyorum. Hani 60 yeter kafasında değilim. Yani bir 80-90 neden olmasın, 90-100 neden olmasın, bunu düşünüyorum. Bugün böyle geçti. Videoyu kapatacağım, editleyeceğim, sonra da yükleyeceğim arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.